Hizmetlerini tek bir tıklamayla ön plana çıkartmak istiyoruz. Bildiğiniz gibi hayata dair bazı şeyler vardır. Bunların içerisinde özellikle iletişim kurmak, bazı sorunları ön plana çıkartmak ve beklentileri yenilemek gibi seçenekler vardır. Dolunay hocamızın sizinle alakalı bir sürü yeni fırsatı ve hizmeti olacağı için kendinizle alakalı aklınıza gelen her türlü seçeneği organize edebilir ve kullanmaya devam edebilirsiniz. Medyum Dolunay hocamızla birlikte ihtiyaçlarınıza yönelik çok fazla detayı, fırsatı ve ayrıntıyı tek bir tıklamayla takip edebilirsiniz. Zaman kaybetmeyin ve sizler de cep bir cep telefonu üzerinden bütün seçenekleri organize ederek çözümleri incelemeye ve fırsatları takip etmeye başlayın.